Ve harem dediğim yere geldim. Işıkları söndürelim. Ne oldu, gitti mi görüntü? Böyle iyi mi? Tamam mı? Harem dediğiniz yer kıymetli kardeşlikler, tamam mı? Böyle padişahın içeriye girdiği anda kovuğunu falan böyle "Vuu!" deyip attırdığı, böyle direklerin çıktığı, böyle buharlı bilmem nelerin, dumanların ortaya çıktığı, tamam mı? İçeride böyle bir müziğin böyle easy easy, tamam tamam, haydi yavrum falan filan, böyle DJ yolla müziği til esbe yayın murra falan. Padişahın böyle pazartesi sen gel, salı sen gel, çarşamba perşembe yavrum beraber gelin dediği falan böyle bir yer değildir la, değildir. Bunu da biliyorum ben, tamam mı? Alıyorsunuz böyle hemen böyle, tamam mı? O sağa sola atıyorsunuz. Benim kendi kameramanlarım, kendi benim rejisörüm yapıyor zaten bu işi. Lan böyle bir yer değildir. Harem dediğiniz yer abim orası önemlidir. Şu slaytı bir geç bakalım bizim olan. Tamam. Harem dediğiniz yer, ağzınızı ayırıyorsunuz öyle, beni kızdırıyorsunuz ondan sonra, tamam. Harem dediğiniz yer padişahın evidir. Nasıl padişah ve oğulları, kıymetli kardeşliklerim, tamam mı? Nasıl bunlar bir sağlam eğitim alıyorsa, tamam, padişahın kızları, eşleri, kız kardeşleri, bunlar da özel bir eğitim alır. 4 dönem entrika dersi var la. 4 dönem entrika dersi var. Veremezsen sınıfı geçemiyorsun. Düşünsene, Osmanlı'nın hatunusun. Senin ağzından çıkan bir yanlış kelime. Tamam bak, bir yanlış kelime. Abi binlerce insanın ölümüne ne olur? Sebep olur. Anlaştık? Ama şimdi burada bileceğiniz olay. Bak harem deyince tabii herkesin aklına böyle o dizilerden mizilerden falan böyle acayip acayip anlattılar falan böyle. Abim öyle bir yer değildir. Harem de sonuçta bir nedir? Okuldur. Onu biliniz.